Orhan Uğuroğlu, Çiller kayboldu sıra Erdoğan'da. Ziraat Bankası Genel Müdür Yardımcısı, Halkbank Yönetim Kurulu Murahhas Üyesi, Başkent Üniversitesi Uluslararası Finans ve Bankacılık Bölüm Başkanı Profesör Doktor Şenol Babuşçu üniversitede ders verir gibi Twitter adresinden çarpıcı açıklamalar yapıyor. Ekonomi yönetimindeki çarpıklıkları, hataları tek tek ortaya koyan son günlerdeki paylaşımlarını şöyle özetleyebilirim. Profesör Doktor Şenol Babuşçu, dünyada 6 ay içerisinde 3 defa enflasyon hedefini değiştiren başka bir Merkez Bankası Başkanı var mı acaba? Kırılması zor bir rekor. Kavcıoğlu, politika faizini belirlerken manşet enflasyona bakıyoruz. Kavcıoğlu, faizi belirlerken çekirdek enflasyonu esas alıyoruz. Kavcıoğlu, faizi belirlerken cari açığa ve XKVKHVPNBX bakıyoruz. Fiyat istikrarı nerede? Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu, dünyada hiçbir Merkez Bankası bu kadar tartışılmıyor. Daha destekleyici açıklamaların olması ülkemiz ve TCMB için daha olumlu olur diye düşünüyorum, diyor. Neden acaba? Dünyada hiçbir Merkez Bankası bu kadar yanlış yapmıyor. Enflasyon artarken faiz düşürmüyor. Ondan olmasın. En geç önümüzdeki 6 ay içinde Merkez Bankası faiz artırımlarına başlayabilir. Son 6 ayda düşürdüğü faizin en az 2 katı artırım yapmak zorunda kalabilir. Özel bankalar ticari kredi faizinde direniyor. Yaşadığımız ekonomik kriz 2000 Kasım 2001 Şubat krizlerinden çok 1994 krizine benziyor. O dönemde Başbakan Profesör Doktor Tansu Çiller ısrarla faizleri düşük tutmak istedi. 4 ayda dolar kuru %100'ün üzerinde arttı. Faizleri düşük tutacağım inadı sonrasında faizler %400'e kadar çıktı. 1994 krizi öncesi hükümet %85 olan faizleri baskı ile 10 puan düşürmeye çalıştı. Sonuç, birinci dolar kuru 19.000 TL'den 42.000 TL'ye yükseldi. İkinci faizler %400'e çıktı. Bankalar hep birlikte ortak faiz belirliyorlar. Rekabet Kurulu seyrediyor. 3 kamu bankasının aynı anda faiz indirimi yapması talimat ile yapıldığının göstergesi değil mi? Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Bireysel kredileri frenlemek için çeşitli yasal düzenlemeler yapılırken, konut kredisi faizlerini indirmek ne anlama geliyor? Ticari krediler içinde batık oranının en yüksek olduğu sektörün inşaat sektörünün olması, gerekçe olabilir mi? Ekonomiyi etkileyecek uluslararası olumsuz gelişmeler, Mısır, Yunanistan, Güney Kıbrıs bildirisi. Yunanistan, Güney Kıbrıs ve Mısır liderleri, Atina'da 9. düzenlenen üçlü zirvede Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki eylemlerini kınayan ortak bir bildiri yayımladı. ABD Temyiz Mahkemesi, Halkbank'ın İran'a yönelik yaptırımları ihlal etmesine yardımcı olduğu gerekçesiyle yargılanabileceğine hükmetti. Uluslararası Mali Eylem Görev Gücü, Türkiye'yi, kara para aklama ve terörizmin finansmanı ile mücadele konusunda yeterince çaba göstermeyen ülkelerin bulunduğu gri listeye aldı. AB Komisyonu'nun, Türkiye'ye ilişkin ülke raporunda, Türkiye'nin insan hakları, demokratik kurumlar, hukukun üstünlüğü ve dış politikada kendisinden beklenen adımları atmadığı belirtildi.
Rekabet Kurumu fahiş fiyat nedeniyle 5 büyük markete ceza yazmış. Fahiş fiyat varsa TÜİK'in açıkladığı %19,58 enflasyon oranı doğru mudur? Eğer TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranı doğru ise fahiş fiyat var mıdır? Değerli okurlarım, ekonomist Profesör Doktor Babuşçu Hoca'nın yazdıklarını okuyunca akla gelen şudur: ekonomistim diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın akıl hocası acaba Profesör Doktor Tansu Çiller mi? Başbakanlığı döneminde Profesör Doktor Tansu Çiller'in akıl hocası ekonomist Recep Tayyip Erdoğan olabilir mi? Elbette bilemem. Bildiğim şudur, ekonomistim diyen Erdoğan da Çiller de ekonomiyi mahvettiler. Çiller kayboldu, sıra Erdoğan'da.